Gazeteci Yunus Paksoy'un Twitter hesabından paylaşılan habere göre, Pentagon Sözcüsü Tümgeneral Ryder, "Suriye'deki askerlerimizi koruruz" açıklamasının SDG, YPG de dahil olup olmayacağı sorusuna net bir yanıt vermekten kaçındı. Buna ek olarak, IŞİD dışındaki bir saldırı durumunda SDG'ye yönelik koruma sağlayıp sağlamayacakları sorusuna da belirgin bir açıklama yapmadı. Ryder, ABD'nin Suriye'deki varlığının IŞİD'i yenmeye odaklandığını ve SDG ile olan ortaklıklarının çok değerli olduğunu belirtti. Ancak doğrudan koruma sağlanıp sağlanmayacağı konusundaki sorulara açık bir yanıt verilmedi. Amerika Birleşik Devletleri, Suriye'deki SDG'yi koruma konusunda net bir açıklama yapmaktan kaçınıyor. Peki, muhaliflerin saldırısı durumunda ABD nasıl bir tutum sergiler? Bölgede tansiyonu yükseltip daha fazla çatışmaya mı yol açar, yoksa savunma yaparak durumu kontrol altına alır mı? Sizce Orta Doğu'da dengeler